Eksenli çalışmalarda bazı şeyler tamamlanmamış hususlar var. Onlar bugün tahmin ediyorum onlar bu akşama kadar tamamlanır ve neticelenir, imzalanır zaten onları Hizmet Kolu Başkanlarımız imzalayacak ama biz Sayın Genel Başkan'la genel çerçevede yürüttüğümüz, bütün başkanlarımızın da bilgisi dahilinde yürüttüğümüz genel hususlar konusunda uzlaşmaya vardık. Bir uzlaşma zemini oluştu. Bu uzlaşma zeminini şimdiden bütün memurlara, bütün çalışanlara, bütün kamu görevlilerine, Türkiye'mize, tabii bu sadece memurlarla ilgili bir şey değildir. Bu aynı zamanda Türkiye ekonomisiyle, Türkiye'nin sosyal hayatıyla ilgili bir şeydir. Onun için ben bütün milletimize hayırlı olmasını dileyerek söze başlamak istiyorum. Bu yaptığımız sözleşmenin kıymetini anlamamız için göz önünde bulundurmamız gereken, asla göz önünden uzak tutmamamız gereken bir husus var. Bunun hangi şartlarda, hangi zeminde, hangi konjonktürde imzalandığını asla göz önünden kaçırmamak mecburiyetindeyiz. Gerçekten dünya birkaç yüzyılda, bir yüzyılda bile değil, birkaç yüzyılda belki rastlanamayacak büyük bir salgın tehlikesiyle, tehdidiyle karşı karşıya bulunurken bu sözleşmeyi yapıyoruz. Türkiye bu salgına karşı mücadelede olağanüstü çabalar göstermiş, olağanüstü harcamalar yapmış, olağanüstü tedbirler almış. Dünyanın neresinde bir Türk varsa alıp getirmiş, hastanesinde tedavi ettirmiş veya evine getirmiş. Böyle büyük bir destansı bir mücadelenin içinden geçiyoruz. Sağlık sistemimiz, sağlık çalışanlarımız, özellikle onlara buradan tekrar tekrar teşekkür etmemiz lazım. Onlar olağanüstü gayretler içerisinde bu mücadeleyi başardılar. Sağlık Sen Başkanı da aramızda. Sağlık çalışanlarımıza, o başkana selamlarımızı iletmesini de istiyoruz. Dolayısıyla bu şartlarda imzalanan bir sözleşme sürecine başladığımız zaman hesapta olmayan, yaşanmamış, yaşanmayacağını temenni ettiğimiz birçok olay yaşadık ve bunlar tabiat olayları. Büyük bir çoğunluğu tabiat olayı. Yani işte biliyorsunuz büyük yangınlar Türkiye tarihinde olmamış, görülmemiş yangınlar yaşadık. Türkiye tarihinde görülmemiş sel felaketleriyle karşı karşıya kaldık. Dünyanın her tarafında benzer olaylar oluyor. Ama ülkemiz çok şükür devlet yurttaşının yanında olduğunu gösterdi. En ücra köydeki, dağın başındaki orman köylüsüne elini uzattı, helikopterini gönderdi. Çatıya sığınmış yangın tehlikesinden insanlarını kurtardı, yavrularını kurtardı. Bu bakımdan burada devletimizin bu mücadelesi Maddi şeylerle ölçülmeyecek, kıstaslarla asla değerlendirilmemesi gereken bir konudur. Burada da bu mücadeleyi yürüten başta Sayın Bakanlarımız olmak üzere, en başta tabii bu sürecin tamamını yürüten Sayın Cumhurbaşkanımızın bu başkanlık sisteminin sağladığı imkanlarla etkin bir devlet müdahalesini gerçekleştirmesi bakımından da kendilerine teşekkür ediyoruz. Tabii ki bu olayların yanında ülkemizin bulunduğu jeopolitik konumdan dolayı yaşadığı sorunlar var. Bunları hepimiz biliyoruz ve giderek bunların hızla tırmandığı bir dönemden geçiyoruz. İşte Akdeniz'de aynı şey var, Ege'de aynı şey var, güneyimizde var. Bütün bölgemiz adeta küresel güçler tarafından yeniden haritaları çizilmek istenen bir operasyon karşısında. Bunlar karşısında bir devlet bilinciyle, bu topraklarda 1000 yıldır bir devlet kurma geleneğiyle olan Türkiye, bütün bu operasyonlara karşı kendi gücüyle mücadele etmektedir, cevap vermektedir. Bir taraftan işte Kafkasya'da yaşanan olaylar, bütün bu coğrafyanın istikrarsızlıkları karşısında istikrar içerisinde demokratik bir ülke, etkin bir devlet yönetimiyle bu süreci yönetmeye çalışmaktadır. Bunların elbette bunlar bugün maddi olarak hesaplanacak maliyetleri olan şeyler değildir. Büyük olaylardır. Bunların tarihsel öneminin olduğunu altını çizmek istiyorum. Bütün bunlar karşısında Türkiye ne yapıyor? Türkiye ekonomisi büyüyor. Türkiye ekonomik olarak yoluna devam ediyor. Arkasındaki gücü üretimden geliyor. Sanayideki büyümeyi dikkat alın. Sanayi üst üste büyüyor. Türk ekonomisi geçtiğimiz çeyrekte %7 büyüdü. Önümüzdeki çeyrekte daha fazla büyüyecek. %8 tahmin ediliyor. Ama yıl sonu itibariyle de %9'a varan bir büyüme beklentisi içinde olduğumuzu belirtmek isterim. Bu Türkiye'nin üretim gücünü ifade eden bir göstergedir. Sadece bunlar değil, başka birçok göstergeden belki bahsetmem mümkün. Ama bugün biz bir sözleşme töreniyle karşı karşıya olduğumuz için, milletin huzurunda olduğumuz için bunları uzatmak istemiyorum. Türkiye'nin ekonomik gücünün yanında önemli bir toplumsal gücü var. O da nedir? Devletin bütün toplumsal kesimlere, Türkiye'de yaşayan en yoksulundan orta hallisine kadar herkese bu ülkenin hizmet verdiği alanlar vardır. Bunların sağlık başta olmak üzere her birisini tek tek sayabiliriz ama bunların büyük bir çoğunluğu eğitim, sağlık ücretsizdir ve bunlar Türkiye'nin sosyal devlet gücünü ortaya koyan uygulamalardır. Bunlar herhangi bir övmek için söylenen şeyler değil, gurur duymamız gereken hizmetlerdir ve Türk devleti çok şükür bunları başarıyla bugün de sürdürmektedir. Tabii Ekonomik kalkınma dönemleri aynı zamanda bazı sorunların ortaya çıktığı dönemlerdir. Biz ekonomimizin büyümesinin ihracata dayalı bir büyüme yönelimine geçtiğini, böyle bir trendin içerisine girdiğini biliyoruz. Türkiye ekonomisi 200 milyar dolarlık ihracat yapma gücünü elde etmiştir. İnşallah yıl sonu itibariyle onu geçeceğiz. Netice itibariyle bunun bir de başka türlü yansımaları var. Neyi var? Enflasyon denilen bir olay var. Bu yaşadığımız sorunların bir bedeli olarak da düşünebiliriz bunu. Ekonomik politikaların sonucu olarak biz ortaya çıkan gelişmelerle enflasyonu bir kontrol altına alacak, bir enflasyon hedeflemesi içerisinde bu süreci yönetecek bir ekonomik politikası ortaya koyduğumuzun da bilinciyle hareket ediyoruz. Fakat ekonomik sorunların özellikle enflasyon gibi enflasyonist ortamlarda bizim elimizde başka araçlar var. Bunlar sosyal politika araçları. Biz bu sosyal politika araçlarını devreye sokarak işte pandemi sürecinde yaptığımız sosyal harcamaların sadece bizim bakanlığımız bünyesinde 67 milyara ulaştığını sadece hatırlatmak isterim. Buna benzer birçok her bir bakanlığın yaptığı çalışmalar var ve Türkiye yaklaşık 140 milyar civarında bir ciddi bir harcama yapmıştır. Bunlar Türkiye'nin gücünün ifadesidir ama şu gerçeği de bileceğiz, enflasyon altında yurttaşımızı ezdirmeyeceğiz. Çalışanlarımızı, kamu görevlilerimizi ezdirmeyeceğiz. Bu ilke etrafında Sayın Cumhurbaşkanımızın yıllardır takip ettiği bir siyasettir bu. Bu ilke etrafında biz de sosyal politika uygulamalarının en önemlisi olan toplu sözleşme mekanizmasını bu şekilde değerlendirmek istedik ve Konfederasyon Başkanı Sayın Ali Bey'le, Ali Yalçın Bey'le başından itibaren bu etraflı çalışmalar yaptık. Hizmet kollarında da aynı şeyleri yaptık. Bugün mevzuat gereği hazırlanması gereken şeylerde bazı eksiklikler olduğu için bugün onun tamamlanmasından bahsettim. Ama şu anda genel çerçevede uzlaştığımızı belirtmek isterim. Yani Türkiye büyüyor ama bunu da enflasyon var. Bunun yarattığı olumsuzluklara karşı da çalışanlarını koruyor. Geçtiğimiz günlerde herkes hatırlayacaktır. İşçilerimize bir toplu sözleşme yaptık. Türk İş'le, Hak İş'le bir toplu sözleşme yaptık. Orada geniş bir uzlaşma sağladık. O 2021 ve 2022 kapsayan sözleşmeydi. Bugün yaptığımız sözleşme ise 2022 ve 2023'ü. Dolayısıyla rakamları ve oranları mukayese etmek sağlıklı bir değil. Yıllar farklı, veriler farklı. O verileri dikkate ele aldık. İlk teklifimizde hatırlayacaksınız değerli arkadaşlar, biz %5 artı enflasyon farkını 2022 için önermiştik. İkinci 6 ay içinde %6 ve artı enflasyon farkını önermiştik. 2023 içinde %6 ve %6 enflasyon farklarıyla birlikte Bir önerimiz olmuştu. Şimdi ikinci teklifi, tahmin ediyorum bütün Türkiye'nin merak ettiği ikinci teklifimizi açıklıyorum. İkinci teklifimizde 22'nin ilk yarısı için %5 artı enflasyon farkı, 2022'nin ikinci yarısı için ise %7 artı enflasyon farkını, yani toplamda %12'lik bir artışı önerdiğimizi belirtmek isterim. Burada vurgulamam gereken bir şey daha var. Enflasyon beklentisi 2022 için yapılan hesaplamalara göre baz etkisini de esas alarak %9 olması bekleniyor. IMF'nin beklentisinin de aşağı yukarı bu civarda olduğunu hatırlatmak isterim. Dolayısıyla 2022 için yaptığımız bu teklifi biraz önce de söylediğim şartlar içerisinde değerlendirmek lazım. Ama 2023 için bugüne kadar memur sözleşmelerinde verilmemiş bir oranda Sayın Cumhurbaşkanımızın desteğiyle %8'lik bir farkı önerdiğimizi ifade etmek isterim. Türk çalışma hayatında ilk defa bu oranda memur sendikalarıyla yapılan pazarlıkta %8'lik bir artış önerilmektedir. İkinci kısmı için ise yine %6'lık bir artış öngörülmektedir. Bunlar enflasyon farkı saklıdır. Fakat toplam yıllık bazda %14'lük bir artış yaptığımızın altını çizmek isterim. Tabii bu toplu sözleşme müzakerelerinin sonucunda bu şeyden yapılan sözleşmelerden hem iş kolları, hizmet kolları düzeyinde hem genel sözleşme şartlarından faydalanması konusunda burada işte bir sendika enflasyonu, sendika adı altında kullanama sendikal faaliyetleri yapmayan, bir takım başka işlerle uğraşan, medyada başka türlü haberler haline dönüşen kuruluşlar var. Bir takım bu tür merdiven altı diyebileceğimiz yapılanmalar var. Onların da önüne geçmek için bu sözleşmeden %1 örgütlenme düzeyi, %1 olan örgütlenmiş sendikaların istifade edebileceğini de biz burada bu sözleşmeyle bir araya getirmiş bulunuyoruz. Tabii Memur Sen Konfederasyonumuzun bir talebi vardı. Seyyanen zam talebi vardı. Biz o seyyanen zamı karşılama konusunda bu zamları dikkate aldığımız zaman, yaptığımız pazarlıkları dikkate aldığımız zaman ve uzlaştığımız rakamları dikkate aldığımız zaman onun getireceği yükün artık bir sosyal uzlaşmadan çok ekonomik bir soruna dönüşmemesi için bir başka öneride bulunduk. 135 lira olan toplu sözleşme ikramiyesini doğrudan Yaklaşık 2 milyon sendika üyesi olan çalışanlarımızın toplu sözleşme ikramiyesini 400 liraya önerdik. Bu konuda da bir uzlaşmaya vardık. Ben yaptığımız sözleşmenin tam anlamıyla bir sosyal dayanışma yaratacak, bir sosyal politika örneği olduğunun tekrar altını çizmek istiyorum. Türkiye tarihinde bu düzeyde yapılmış en yüksek oranları içeren bir sözleşmedir. Bunun bütün milletimize hayırlı olmasını, çalışanlarımıza hayırlı olmasını, bu işe gayret gösteren, katkı yapan teknik arkadaşlarımıza, çalışma arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Ve tabii Sayın Genel Başkan'a, bütün hizmet kolu başkanlarımıza bu konuda gösterdikleri anlayış, işbirliği, uzlaşma zaman zaman çatışsak da gösterdikleri şeyden dolayı teşekkür ediyorum. Tabii ilk açıklamamda hatırlayacaksınız. Şimdi onu merak eden bütün çalışanlar, bütün kamu görevlileri vardır. 3600 ek gösterge meselesini vurgulamıştım. Bu sözleşme kapsamında 3600 meselesi Memur Sen Konfederasyonumuzun da katıldığı bir çalışma grubuyla bu sözleşme kapsamında o çalışma tamamlanacaktır. Yani sözleşme bu süreç içerisinde, sözleşme süreci içerisinde, kapsamı içerisinde tamamlanacaktır. Biliyorsunuz onu kanun gerektiren bir şeydir. Biz çalışmamızı yaptıktan sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin inisiyatifindedir o. Kanun çıkarması gerekiyor. Ama biz çalışmayı yapacağız ve bunu biz bakanlık olarak şeye taşıyacağız. Onu belirtmek isterim. Diğer bir mevzu sözleşmeli çalışanların mevzusudur. Orada da 3+1 ilkesini benimsedik. Onun da teknik ayrıntısını arkadaşlarımız hazırladılar. O konuda bilhassa yerel yönetimlerin çalışanlarına karşı yürütülebilecek bir haksızlığı gidermek için de ilgili düzenlemelerin yapıldığını ifade etmek isterim. Ben bu sözleşmenin milletimiz için hayırlı olmasını, ülkemiz için hayırlı olmasını, bütün çalışanlarımız için hayırlı olmasını diliyorum. Türk basınına da bu ilgisinden dolayı tabii biz müzakereyi sonuçlandırmak mümkün olmuyor. Bazı teknik aksaklıklar çıkıyor vesaire. Beklettiğimiz için bizi bağışlamanızı isterim. Bu toplu sözleşme, toplu pazarlık mücadeleleri verilen saatte bitmiyor. Onun farkındayız. Ama sizlere de çok sabrınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Tekrar hayırlı olsun diliyorum. Şimdi Sayın Ali Bey'e, Ali Bey dışarıda değerlendireceğini söyledi.
Size, basın mensuplarına geniş açıklamalar yapacak, öyle tahmin ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.